Açıkta, açıkta, açıkta.
He gelsin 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 çıksın.
Bir sana atsa havanı.
Çıksın çıksın.
Aa sen de dur baba dur.
Vurayım mı?
Vur vur.
Ananı avradını.
Yat yere.
Ananı avradını.
Yat yere, iki kişi bak orada diğeri de.
Ananı avradını.
Ben onun için dedim sana.
Baba altıda ananı avradını ya.
Aha bomba geldi sana.
Oha.
Adam ne bomba atayar da ya.
Kit bas hemen. Kit bas hemen Tuncay abi. Oo bu adamlar sana geçecek ha.
Bombalar bitti.
Boostunu da bas. Boostun. Aa geliyor. Geliyor bir tanesi. Geldi.
Şarjörün yanında bari.
Gördü seni baba.
Az daha kaldır, az daha kaldır.
Bir dakika.
Dur dur dur. Diğeri gelecek kanka, dur diğeri gelecek artık.
Molotofun var mı? Aleykümselam Zübeyde ablam hoş geldin. İbişo hoş geldin.
Çok iyi.
Süpersin.
Aa geldi. Aldın onu Tuncay abi.
Ama bot bot bot.
Helal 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 helal.
Allah Allah. Allah
Yes be.
Bu maç güzel artı verir ha. Güzel artı verir bu maç.
Yes be.
Bana bot diyenlerin koyayım götüne, tamam mı? <laughs> Heh, bana kim bot diyse koyayım götüne. Tövbe estağfurullah.
Allah.
Heh. Heh. Heh.